Yeni bir mecradan merhabalar. İnsan Hakları Derneği Eş Genel Başkanı Avukat Öztürk Türkdoğan ile birlikteyiz. Avukat olması ve insan hakları savunucusu olması nedeniyle barolardan başlamak istiyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hükümet baroların yapısını değiştirmek için nasıl bir ihtiyaç hissetti? Neden böyle bir gereklilik duydu? Hükümet açısından düşünmek gerekirse.
Şimdi bu siyasi iktidarın bir özelliği var. Sürekli kendine demokrat bir iktidar ve sürekli toplumun muhalefet odaklarını kendi denetimine altına almak istiyor. Daha önceden de Barolar Birliği ile ilgili, meslek örgütleriyle ilgili çeşitli yasa tekliflerini gündeme getirmişti. Fakat istediği desteği bulamayınca geri adım atmıştı. Bu sefer biliyorsunuz Diyanet İşleri Başkanı'nın Ramazan ayının ilk cumasında yaptığı bir konuşmada bir nefret söylemi söz konusu olmuştu. Ona karşı Ankara Barosu'nun bir tepkisi olmuştu, bir açıklaması olmuştu. Derneğimizin de olmuştu. Bunu fırsat bilerek özellikle baroların yapısını değiştirmeye dönük bir adım atılacağı söylendi ve 80 baro başkanının karşı çıkmasına, Türkiye'de 80 baro var ve Barolar Birliği Yönetim Kurulu'nun karşı çıkmasına, yani Yönetim Kurulu Başkanı Metin Feyzioğlu'nu saymazsak Barolar Birliği'nin Yönetim Kurulu ve 80 baronun karşı çıkmasına rağmen eğer bir iktidar ısrarla kendi teklifini, yani AKP ve MHP kendi tekliflerini yasalaştırmak istiyorlarsa bunlar zaten demokrasi dışına çıkmış demektir. Demokrasiden anlamıyorlar demektir. Çünkü demokrasi aynı zamanda bir çoğulculuk rejimidir. Demokrasi aynı zamanda bir açıklık rejimidir ve katılımcılık rejimidir. Siz şimdi mevcut barolara rağmen böyle bir teklifi niye gündeme getiriyorsunuz? Teklife tabii ki baktığımız zaman da karşımıza iki konu çıkıyor. Birincisi çoklu baro sistemi. İşte Ankara, İstanbul ve İzmir'deki baroları çoğaltmak ki bu mevcut anayasaya aykırı. Çünkü barolar kamu tüzel kişileridir. Siz bir ilde birden çok aynı fonksiyonu icra eden birden çok kamu tüzel kişisi kuramazsınız. Yani burada bir anayasal engel olduğu çok açık. İkincisi de baroların seçim yöntemini değiştirip özellikle Barolar Birliği'ne gönderilecek üst kurul delege sayısını sınırlandırmak ve bu yolla Barolar Birliği'nde kendi istedikleri bir yönetim yapısını oluşturmak. Şimdi ikisi de problemli.
Yani sadece bir hükümete yakın bir baro yapısı olsun ya da Türkiye Barolar Birliği hükümete yakın birileri olsun diye mi yapılan bir şey?
Sadece bu değil. Elbette bu da isteniyor ama asıl göz ardı edilen ve baro başkanlarımızın sürekli gündeme getirdiği konu savunmanın savunulması. Şimdi baroların insan haklarına dair görevleri var. Barolar Özellikle adil yargılanma hakkının yerine getirilmesinde avukatlığı, savunmayı temsil ettikleri için çok önemli fonksiyonlara sahip. CMK servislerinden avukat görevlendirilmesini tutalım da baroların insan hakları merkezlerinin fonksiyonları, yine baroların avukat hakları merkezlerinin fonksiyonları, baroların kadına yönelik şiddette yerine getirdikleri fonksiyonlar, yine çevre hakkı mücadelesi konusu oldukça önemlidir. Şimdi siz eğer baroları birden çok baroya dönüştürüp ve bu barolarda da belli siyasi görüşlere sahip insanların belli barolara yönlendirme yoluyla küçük küçük barocuklar oluşturursanız insanları kodlamış olursunuz. Bu kodlama yoluyla da şu anda HSK üzerinden yargıya tesir ettikleri etkinin aynısını barolara yapmak istiyorlar. Peki burada geriye ne kalacak? Hiçbir şey kalmayacak.
Yani <clears throat> hakimler ve savcılar için HSK neyse, Hakimler Savcılar Kurulu neyse, bir nevi onun işlevini gören baroların yapısı da bu anlamda değişiyor.
Yani değiştirilmek isteniyor.
Evet.
Çünkü sonuçta barolar bizim meslek örgütümüz. Yani bizler çok farklı dünya görüşlerine sahip avukatlarız ama mesleğimiz söz konusu olduğunda tek bir baromuz var ve o baromuzun organları çalışıyor. Fakat siz şimdi aynı ilde örneğin İstanbul'da 5 baro, Ankara'da 5 baro oluşturmaya kalktığınız zaman bu sefer aynı düşüncedeki insanlar kendi barolarına gidecektir. Ama baroların icra ettiği bazı fonksiyonlar kanuni fonksiyonlar. Yani sendikalar gibi değil, dernekler gibi değil. Bu bir meslek örgütü. Şimdi dolayısıyla burada bir yandaşlık, bir tarafkirlik yaratılmak isteniyor. Ki zaten şu anda biliyorsunuz yargıya dair çok ciddi eleştiriler var. Bakın Venedik Komisyonu'nun 2017 referandumundan hemen önce Mart ayında Türkiye'deki referanduma gidecek anayasa ile ilgili görüşü yayınlandı. Çok açık bir şekilde deniyor ki eğer bu anayasa değişikliği gün kabul edilirse yasama, yürütme, yargı birliğine doğru gideceksiniz. Ve bu işin sonunda yargı tamamen tarafsızlığını ve bağımsızlığını kaybedecek. Siyasi iktidarın denetimi altına girecek. Ve maalesef de öyle oldu. Çünkü biliyorsunuz şu anda HSK'ya yapılan atamalara baktığımızda bir kısmını zaten Cumhurbaşkanı yapıyor, bir kısmını meclis yapıyor.
Meclis.
Cumhurbaşkanı partili Cumhurbaşkanı olduğu için de partisi vasıtasıyla meclis kanalıyla da atamaları yapıyor. Şimdi şu anda tek kişi yönetimine dayalı bir otoriter rejimimiz var. O tek kişi HSK'yı belirleyebiliyor.
Şimdi barolarda içinde geçerli.
Şimdi barolarda da işte yandaş barolar dönemi başlatılmak isteniyor. İşte AK Parti'ye yakın baro, MHP'ye yakın baro, CHP'ye yakın baro, HDP'ye yakın baro, İYİ Parti'ye yakın baro. Şimdi bu şekilde savunma güçsüzleştirilmek isteniyor.
Dolayısıyla avukatların üyesi olduğu baroya göre yargının bir şekilde vaziyet alması isteniyor. Bu amaçlanıyor. Biz bu nedenle bunlara karşıyız. Ha eğer gerçekten bu teklifi veren milletvekilleri çok demokratlarsa önce şu tek kişi yönetimine dayalı ucube anayasayı değiştirerek başlasınlar. Hani önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin fonksiyonunu eskisi gibi, eskisinden daha iyi bir noktaya getirecek anayasa değişikliği için çaba göstersinler. Öyle değil ya.
Evet.
%10'luk seçim barajını kaldırsınlar. Daha o kadar çok şeyi söyleyebiliriz ki işte belediyelere atanan kayyumlara bir karşı çıksınlar.
Evet.
Değil mi? Halkın iradesine bir saygı duysunlar. Ondan sonra oturup tartışalım bütün bunları.
Anayasa Mahkemesi'nin eğer geçerse, komisyondan geçti şu anda bu, genel kuruldan da geçerse Anayasa Mahkemesi'nin bunu iptal edebilme ihtimalinin yüksek olduğu yönünde genel bir kanı var. İptal edilirse ama bir de baroların seçimleri var ve Aralık'ta da Türkiye Barolar Birliği'nin seçimi var. Dolayısıyla bu geçen yasayla oluşan bir üst kurul oluşacak.
Sanırım bütün bu ihtimaller düşünülerek bu teklifte ısrar ediliyor. Yani iktidar kanadı da kanaatim o ki bunun Anayasa Mahkemesi'nden kuvvetle muhtemel döneceğini düşünmüşlerdir. Ama tabii ki biliyorsunuz mahkemenin gündemi, iş yoğunluğu göz önüne alındığında bunun ne zaman ele alınacağını bilmiyoruz. Biliyorsunuz infaz yasasındaki hukuka aykırılıklar açık olmasına rağmen Anayasa Mahkemesi hala infaz kanunu ile ilgili kararını vermedi. Yani belki bu arada Ekim ayında bütün barolar seçimlerini yapacaklar ve o seçimler uyarınca da üst kurul seçimleriyle ilgili gerekli müdahale bu kanuna göre yapılmış olacak ve bir zaman kazanılmış olacak. Ama burada tabii şunu vurgulamak gerekiyor. Ne için? Öyle ya, ne için?
Atalar'ın Üsküdar'ı geçecek ama.
Ama işte yani bu değecek mi bakın? Yani bu yaşanan hukuksuzluklar, bu yaşanan keyfilikler değecek mi buna? Yani sonuç itibariyle gerçekten eğer iktidar bütün bunları hesaplamışsa o zaman bazı sorular sormak gerekiyor. Yani gerçek amacınız ne? Yani gerçek niyetiniz ne? Yani bir yandan da biz Türkiye gündeminin bu şekilde sürekli iktidar tarafından belirlenmesi ve değiştirilmesine dönük hamleler olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Türkiye'nin çok ciddi, hepimizin sokaktaki yurttaşın konuşması gereken konuları var. Bunları konuşmayalım diye bütün bunlar önümüze sürekli olarak sürülüyor maalesef. Yani sonuç itibariyle şu anda Metin Feyzioğlu daha ne yapabilir bu iktidar için?
Öyle yani, daha ne yapabilir?
Evet. Şimdi baroların tabii avukat hakları ve savunma ile ilgili fonksiyonları var ama halka değen, medyaya yansıyan daha çok baro insan hakları merkezleri, baro kadın hakları merkezi, baro çocuk hakları merkezi, baro LGBT hakları merkezi, baro çevre hakları merkezi, kentli haklar merkezi gibi birçok komisyonun çalışmaları var. Bunları nereye oturtturmak lazım?
İşte bunlar zaafa uğratılmak isteniyor. Bakın şu anda bulunduğumuz kentte Ankara'da, Ankara Baromuzun belli merkezleri var. Bunlar asgari fonksiyonlarını yerine getiriyor ve çalışıyorlar. Ama siz baroları böldüğünüz zaman, işte bu A barosunun merkezidir. Hani buna itibar etmeyelim anlayışını geliştirmek istiyorlar. Yani aslında vatandaşın hakkıyla oynamak istiyorlar.
Evet.
Bakın İnsan Hakları Derneği 34 yıldır Türkiye'de hak arama bilincinin gelişmesine, insan hakları bilincinin gelişmesine önemli katkılar sundu. Baroların bu alandaki çabaları çok çok önemli, çok kıymetli. Şimdi bu noktada bunu zaafa uğratmak istiyorlar bakın. Yani aslında vatandaşın şunu görmesi gerekiyor. Kadınların, çocukların, çevre hakkı mücadelesi veren insanların, LGBTİ bireylerin, ekonomik nedenlerle hakkını aramayıp barolardan, adli yardım servislerden yardım isteyen insanların şunu düşünmesi lazım. Gidebileceğiniz, size yardım edebilecek barolarla oynanmak isteniyor. Buna karşı çıkın. Siyasi iktidar, siyaset alanı giderek daraldı. Şimdi toplumsal muhalefetin etkili mücadele vereceği kurumlarla oynamaya kalkıyor. Onları zaafa uğratmak istiyor ve halkı da bu şekilde güçsüzleştirmek istiyor. Bunun bu şekilde bence anlaşılması gerekiyor. Başka bir niyet olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Barolarla başladı ama Türkiye Mimar ve Mühendis Odaları Birliği, yine Eczacılar, Tabip Odaları, bu odaların yapılarına dönük de bir hamle bekler misiniz?
Onu zaten söylüyorlar. İktidar anladığım kadarıyla parçalı bir strateji izliyor. İşte parça parça, kısım kısım izliyor. Yani dolayısıyla bence tam da böyle bir süreçte bütün meslek örgütlerinin bütün bu olup bitenlere karşı hep birlikte aslında karşı çıkmaları gerekiyor. Yani belki de bu bir eleştiri konusudur. Yani şu anda baroların durumu ele alınıyor ama diğer meslek örgütlerinin de barolarla birlikte ortak mücadele etmesi gerekiyor. Burada tabii ki baroların bu ortak mücadeleye kendini açık hale getirmesi gerekiyor. Yani baroların da diğer meslek örgütlerinden kanaatim o ki yardım istemesi gerekiyor. Çünkü eğer siz hepiniz parçalı parçalı durursanız iktidar bugün avukatlık kanunu değiştirecek. İşte yarın Türk Tabipleri Birliği ile ilgili kanunu değiştirecek. Öbür gün TMMOB'la ilgili kanunu değiştirecek. Yani dolayısıyla bence bu parçalı durumu bir son vermek gerekiyor. Bütün meslek örgütlerinin Hepsinin birden ortak karşı çıkması gerekiyor ki daha güçlü bir toplumsal muhalefet yaratılabilir ve iktidar belki o zaman bu durumundan vazgeçebilir diye düşünüyorum.
Evet. Bir başka konu konuşmak istiyorum. İşkence. Özellikle Diyarbakır'da köpekle birlikte eve gidip gözaltına alınan Sevil Rojbin Çetin olayı var. Ondan önce de benzer bir olay yaşandı. Üstü başı köpeğin parçalandığına dair bir fotoğraflar çıktı ortaya. Ve bu mevzu son zamanlarda sanki böyle bir politika gibi gözüküyor.
Şimdi bu konuda dernek olarak hukuk örgütleri, barolar, çok sayıda kurum açıklama yaptık. Çok tipik bir işkence vakasıyla karşı karşıyayız. İktidar kanadından karşı açıklamalar geldi. İşte valiliğin açıklaması var, oldukça talihsiz ve bakın hala bahsettiğimiz kişi Rojbin Hanım hala gözaltında bakın. Yani gözaltı süresi 4 artı 4 artı bir 4 gün daha uzatıldı bakın. 26 Haziran'da bu operasyon yapıldı. Tam da Birleşmiş Milletler'in işkence görenlerle dayanışma gününde yapıldı bakın bu olay. Ve biz TİHV'in 30. yılı, İnsan Hakları Derneği'nin 34. yılında 26 Haziran'da ortak bir açıklama yaptık. Türkiye'nin bütün kentlerinde, örgütlü olduğumuz kentlerde çok kapsamlı bir rapor açıkladık. Türkiye'deki işkence gerçeğini bütün açıklığıyla ortaya koymaya çalıştık. Tam da o gün bu olay gerçekleşti ve halen bakın gözaltı devam ediyor. Yani şimdi siz işte 12 güne uzayan bir gözaltı sürecini bakın bu işkence vakasında nasıl kullandıklarını görüyorsunuz.
Yani bir emniyetin talebi oluyor ama bir aşamada savcılık buna izin veriyor. Bir süre sonra da hakimlik buna.
Tabii savcı emniyet talep ediyor, savcı uygun buluyor, sulh ceza hakiminden talep ediyor ve sulh ceza hakimi bu uzatma kararlarını veriyor. Bu savcıya ve sulh ceza hakimine sormak lazım. Neye göre bu uzatma kararlarını veriyorsunuz? Bariz bir şekilde işkenceye uğrayan bir insanla ilgili olarak yapmanız gereken şey gözaltı sürecini derhal durdurmak, adli işlem neyse bunu yapmak ve gözaltına alma sırasında işkence yapanlarla ilgili etkili soruşturma açmaktır. Yapılması gereken budur bakın. Ama burada bakın bu yapılmıyor. Tam tersi polisin istediği gibi gözaltı süreleri uzatılıyor. Niçin uzatılıyor? Herhalde olayın soğuması bekleniyor, unutulması bekleniyor.
Meclis İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Başkanı Hakan Çavuşoğlu hükümet adına açıklama yaptı. Evet, vali veya emniyet açıklamaları oldu ama eskiden bu konularda İçişleri Bakanlığı açıklama yapardı bu tür işkence vakalarında. Ama hükümet adına Meclis İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Başkanı yaptı ve öyle bir işkence yok dedi.
Ya çok büyük bir talihsizlik. Bir kere o komisyon başkanı milletvekilinin öncelikle soruşturması devam eden bir olayla ilgili tüm tarafları dinlemesi gerekirdi. Yani bulunduğu pozisyon itibariyle böyle bir açıklama yapması çok büyük talihsizlik kaldı ki zaten bu kişiyle halen görüşebilmiş değiliz. Bakın İnsan Hakları Örgütleri defalarca başta işkence olmak üzere çeşitli ihlal konularını görüşmek için kendisinden randevular istemiştik. Ama bir türlü görüşememiştik. Anlaşılan Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyon Başkanlığı'nın geldiği nokta bu maalesef. Yani işkenceye karşı etkili mücadele etmek yerine bu tip talihsiz açıklamaları yapmak olmamalıydı diye düşünüyorum. O milletvekiline bir nacizane bir tavsiyem var. Adalet Bakanlığı'nın resmi istatistiklerine bir baksın. Hani eğer bizim gibi kuruluşların raporlarını dikkate almayacaksa sadece Adalet Bakanlığı'nın resmi istatistiklerine baksın.
Ne var o istatistiklerde?
2019'da işkence ve eziyet suçlamasından 2700'den fazla soruşturma açılmış. Savcıların ya tabii ki var yani şimdi işkence Türkiye'de hiçbir zaman bitmedi ki.
Yani işkence var diyor.
Şimdi yani siz ceza kanununa işkencede zaman aşımı yoktur diye yazarak işkencenin olmadığını nasıl iddia edebilirsiniz? Türkiye Temmuz 2016 darbe teşebbüsü ve akabinde ilan edilen OHAL ve OHAL'in ilk 10 gününü hatırlayın. İşkence edilmiş insanların görüntüleri TRT tarafından servis edilmedi mi? Halen bakın akıbeti bilinmeyen, gözaltına alınıp kaybedilmeye çalışılan kişiler var. İnsan Hakları Derneği'nin özel raporları var. Bakın zorla kaçırma, ajanlaştırma raporlarımıza bir baksın. Yani şimdi o kadar spesifik işkence vakaları devam ediyor ki kaldı ki biz bu başvurularımızın çok önemli bir kısmını İnsan Hakları İnceleme Komisyonu gereğini yapsın diye oraya da gönderiyoruz zaten. Yani şimdi bir kişi bütün bunları bile bile eğer hala iktidar yanlısı, iktidardan yana açıklamalar yapıyorsa bulunduğu koltuğu hak etmiyor demektir. Başka bir komisyona geçsin. Nacizane tavsiyemiz o. Yani bu gerçekten kabul edilebilecek bir şey değil bakın.
Evet. Peki başka insan hakları kurumları var. Devletin Türkiye İnsan Hakları Kurumu olsun, diğer mekanizmalarla ilgili, yani siz bildirimlerde bulunuyor musunuz onlara? Onlar harekete geçmesi gerekmiyor mu?
Ya elbette ki, elbette ki. Yani Türkiye'deki bakın temel problem şu.
Türkiye'de kamuda örgütlenmiş çeşitli kuruluşlar var. Birleşmiş Milletler'in çeşitli prensipleri var. Şimdi bu prensiplere göre bunların bağımsız ve tarafsız bir şekilde faaliyet yürütmesi gerekiyor. İşte Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu bunların başında geliyor. Kaldı ki Birleşmiş Milletler İşkenceye Karşı Sözleşmenin seçmeli protokolü uyarınca da işkenceye karşı ulusal önleme mekanizması görevi bu kuruluşa verilmiş bakın. Fakat bu kurum ne yapıyor? Bu görevini etkili bir şekilde yerine getirmiyor.
Mesela bu son olayla ilgili bir hareket oldu mu?
Henüz bir hareket olduğunu görmedik. Gerekli başvurular elbette ki bu kuruma da yapılacak. Çünkü o gözaltı süreci halen devam ediyor biliyorsunuz. Harekete geçirmeye davet edeceğiz. Tabii bu arada uluslararası kuruluşlar Türkiye ile ilgili çalışmalarını sürdürüyorlar. Oralara da gerekli başvuruları yapacağız. Ben bu kamudaki kuruluşlarla ilgili şunu demek istiyorum. Bakın, gerek İçişleri Bakanlığı kendi içerisinde Kolluk Gözetim Komisyonu kurdu. Yani artık polisi ve jandarmayı oraya şikayet edebiliyorsunuz. Bir iç denetim mekanizması, yeni bir denetim mekanizması. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu var. Bakın, Kamu Denetçiliği Kurumu var. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yolu var. Ve daha başkaca birkaç mekanizma daha var. Fakat bunlar çatışma çözümü yaşamış ülkeler için önerilen modellerdir bakın. Yani temel sorunlarını çözmüş, silahlı çatışma ve savaş dönemini bitirmiş, demokratikleşmeye dair kalıcı adımlar atmış, yeni ve demokratik anayasa yapmış ve bu tip kurumları anayasal dayanağa bağlamış ülkeler için önerilen modellerdir bunlar. Bizde sadece kamu denetçiliğinin anayasal dayanağı var bakın. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Cumhurbaşkanlığına bağlı. Şimdi siz Cumhurbaşkanlığına bağlı devlet teşkilatını denetleyeceksiniz. Onları oradan gelen işkence ve kötü muamele iddialarına karşı etkili denetim yapacaksınız. Üstüne gideceksiniz işkencenin. Oraya bağlısınız, nasıl olacak bu? Yani bu soruları çoğaltmak mümkün. Yani Türkiye temel çatışma çözüm noktalarını sona erdirmediği sürece kamuda oluşturduğu bu tip kurumların geldiği nokta gerçekten tam bir başarısızlıktır. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu Başkanlığı'nın geldiği nokta buna örnek olarak verilebilir. Yani orası tarafkirlik yapacağınız, kendi partinizi koruyup kollayacağınız bir yer değildir.
Evet. Bir konuşmak istediğim bir başka hususta İstanbul Sözleşmesi. İstanbul Sözleşmesi'nin yine nasıl usulüne uygun bir şekilde kabul etmişsek usulüne uygun bir şekilde de çekilebiliriz, buradan çıkabiliriz diye de hükümet yetkilileri bir hala pusuda bekleyen bir istismar yasası var. Yani evlilik yoluyla istismarları cezasız bırakacak bir mekanizma, bir hukuksal düzenleme beklentisi var. Böyle kadın örgütleri de, ağırlıklı olarak kadın örgütleri de bu konuda bir tedirginlik içerisinde ve tetikte bekliyorlar.
Ne olur, İstanbul Sözleşmesi iptal edilebilir mi?
Ya edilmemesi gerekir. Adı üstünde İstanbul Sözleşmesi, Avrupa Konseyi'nin özellikle aile içi şiddeti önlemede ve yine toplumsal cinsiyeti tanımada önemli bir sözleşmesidir. İlk imzacısı Türkiye'dir. Bu nedenle de İstanbul kentinin ismi de verilmiştir. Başbakan Davutoğlu zamanında biliyorsunuz onaylandı, yürürlüğe girdi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da imzası vardır. Tabii bu özellikle çeşitli muhafazakar çevreler, benim özellikle dinci diye tabir edebileceğim bazı çevreler, yani sürekli kadın sömürüsü üzerinden, kadına yönelik şiddete karşı çıkmayan bazı çevrelerin sanki kadına yönelik şiddette sorun İstanbul Sözleşmesi'ymiş gibi bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Ama asıl sebeplerinden bir tanesi LGBT bireylerin haklarının güvence altına alınmasını tavsiye eden bir sözleşmedir. Oradan kaynaklandığını düşünüyorum. Sürekli bir propaganda yapıyorlar. Bunlara karşı çıkmak lazım. Ben Türkiye'deki kadın hareketinin gücüyle bunun önleneceğini düşünüyorum açıkçası. Yani iktidar çevreleri bu sözleşmeden çekilmek istiyorlar ama onlara nacizane tavsiyem, eğer bu sözleşmeden çekilirseniz özellikle kadına yönelik şiddette çok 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 geriye gidersiniz. Yani Türkiye mevzuat bakımından birçok mevzuatı üstlendi. Şimdi uygulama sorunlarını aşması gerekir. Bunun da yolu iç hukukumuzu İstanbul Sözleşmesi'ne uyumlu hale getirmektir. Yani tam tersini yapmaktır. Ama şimdi eğer bazı çevrelerin etkisiyle iktidar İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmeyi gündeme getiriyorsa bütün kadınların buna özellikle karşı çıkması lazım. Özellikle iktidar yanlısı bazı kadın örgütlerinin kendilerini kesinlikle buna alet etmemesi gerekiyor. Sorun erkeklerden kaynaklanıyor. Sorun çocuk istismarından yana olan karanlık zihniyetten kaynaklanıyor. Yoksa herhangi bir sözleşmeden kaynaklandığı kesinlikle kaynaklanmıyor. Yani bunun altını özellikle çizmek gerekiyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.